Asan Kaygı, e, Kazaklar, Kırgızlar, Nogaylar, Karakalpaklar, Tatarlar arasında şiirleri bugün de ezbere bilinen önemli şahsiyetlerden birisi. Ben öncelikle Hasan Kaygı'nın e, kısaca hayatından bahsedeceğim. Sonra şiirlerinden örneklerle sizin onu yorumlamanızı bekleyeceğim. Hasan kelimesi bizim Türkiye Türkçesindeki Hasan kelimesinin karşılığı. Ee, baştaki H düşmesiyle kelime Hasan, Tatar Türkçesinde Esen şeklinde dönüşebiliyor. Hasan Kaygı'nın bin üç yüz altmış bir bin üç yüz yetmiş yıllar arasında İdil boylarında doğduğu tahmin edilmektedir. Asıl adı Hasan olup nişancı, sabit olarak tanınan kişinin oğludur. Altın Ordu Devleti'nin dağılma sürecine girdiği on beşinci asır başlarında Hasan Kaygı Altın Ordu başkenti Saray'da önce Küçük Muhammed Han'ın ardından Uluk Muhammed Han'ın yakın çevresinde bulunmuştur. Hacı Muhammed Han olarak da bilinen Uluk Muhammed Han bin dört yüz on dokuzda Altın Ordu tahtına çıkmıştır. Bu dönemde Hasan Kaygı, Uluk Muhammed Han'ın danışmanlığını yapan etkili beylerden biridir. Altın Ordu tahtı için varislerin kıyasıya mücadele halinde olduğu bu devirde Hasan Kaygı, bin dört yüz otuz yedide Altın Ordu tahtından uzaklaştırılan Uluk Muhammed Han'la birlikte Kazan'a gelir. Burada Kazan Hanlığı'nı ve Rusları denetim altında tutmak için kurulan Kasım Hanlığı'nın temellerini atan Uluk Muhammed Han'ın yanındadır. Ancak bir rivayete göre Uluk Muhammed Han'ın ölümünden sonra başka bir rivayete göre de onun Altın Ordu merkezini ele geçirmek için buraya bir üs olarak kullanacağını anlayan Kaygı, bu duruma razı olmamış ve Kazan'ı terk ederek Kazak bozkırlarına göç etmiştir. Hasan Kaygı'nın Kazak Hanı Canibek'in yakın çevresinde bulunduğu, onun danışmanlarından biri olduğu şiirlerinden anlaşılmaktadır. Canibek Han'ın politikalarını beğenmeyerek onu tenkit eder. Hasan Kaygı, Celbigen adını verdiği devesiyle ömrü boyunca yer gezmiş, yurt görmüş, yaşanılacak en güzel yeri aramıştır. İdil'den Kaşgar'a uzanan coğrafyada ömrünün çoğunu bozkırlarda geçirmiştir. Hasan Kaygı kimi rivayetlere göre yüz yirmi beş yıl yaşamıştır. Uzun ömründe gezip gördüğü yerlerle ve hayatın her yönüyle ilgili bil-, bilgece şiirler söylemiştir. Bu şiirler bugün de Tatar, Nogay, Kazak, Karakalpak, Kırgız, Kıpçak kökenli diyelim buna, e, halklar arasında bilinmekte ve ağızdan ağıza canlılığını devam ettirmektedir. Hasan Kaygı'nın nerede vefat ettiği bilinmemektedir. Başka bazı Türk büyükler gibi pek çok yerde mezarının bulunduğu iddia edilmektedir. Şokan Velihanov, Kazak, on dokuzuncu asır Kazak bilgini meşhur. Onun Isıkgöl civarında vefat ettiğini söyler. Başka bir rivayete göre bugünkü Özbekistan'da Jideli Baysan'da vefat etmiştir. Kazakistan'ın Kızılorda vilayetinde Begakum'a yakın bir yerde bulunan Hasan Ata Kümbezi resimde görülmektedir.
Bu kümbezin içi ve başka bir yönden başka bir resmi. Kırgızların meşhur destanı Manas'ın Mambet Çokmorov varyantında Asan Kaygı Manas'ın atalarından biri olarak geçer. Varyanta göre Asan Kaygı Manas'ın ulu babalarından Nogay'ın babasıdır. Esasen Hasan şiirlerinde kendisinin Nogay boyundan olduğunu söylemektedir. Deşti Kıpçak'ta Nogay, Kazak, Kırgız, Karakalpak birbirleriyle akrabadırlar. Hasan Kaygı'nın bütün bu boylar tarafından kendilerinden biri olarak görülmesi bu yüzden normal bir durumdur. Kaygı hayat yolunda kazandığı tecrübelerini aktarırken insanın zaman içerisinde ulaştığı olgunluk derecesi şiirine yansır. Aşağıya bir bölümünü aldığımız şiirde yaşanarak elde edilmiş tecrübede neyin kadrini kimin bileceği ele alınır. Her nesneyi gören bilir. Ben kendi yaptığım tercümeyi okuyorum. Siz bunun Kırgızcasını görüyorsunuz. Kazak, Nogay, Tatarcası şekilleri de olabilir. Her nesneyi gören bilir, uzak yolu giden bilir. At kadrini yaya yürüyüp bele eteği kıvıran bilir. Para kadrini satıcı bilir, tuz kadrini tadan bilir. Tok kadrini aç bilir, söz kadrini söyleyen bilir. Yaya kadrini yürüyen bilir, sağ kadrini hasta bilir, pişmanlık kadrini ölen bilir, acı kadrini yanan bilir. Varlığın kadrini yok bilir, dünya kadrini bulan bilir, akraba kadrini ayrılan bilir, mal kadrini bakan bilir, yürük at kadrini seyis bilir, gümüş kadrini kuyumcu bilir, kuş kadrini kuşbaz bilir, yur kadrini kaybolan bilir, er kadrini halk bilir, yer kadrini göçen bilir, pınar kadrini içen bilir, ömür kadrini geçen bilir, han kadrini halk bilir, zaman kadrini sıkışan bilir, başından geçirip görmeyen kötüyü, iyiyi nereden bilir? Asan Kaygı bilge bir kişidir. Söylediği şiir ve özdeyişlerinde insan üzerine yoğunlaşır. Hangi şartlarda olgun insanın olunacağı, olgun insanın yapmaması gereken davranışlar üzerine sıkça durur. Kay Kaygı'nın bazı şiirlerinde Kazak, Kırgız, Nogay, Karakalpak, Tatar Türkçelerinde ortak olarak yaşamaktadır. Burada lehçeler arasındaki küçük farkları görülmekle beraber bu lehçeleri konuşmaların kolayca anlayabilecekleri açıkça görülmektedir. Ben farklı farklı kaynaklardan bu iki bölümde aynı şiirin Kazakça ve Kırgızcalarını birlikte aldım. Kazakça ve Kırgızca arasındaki benzerlik açık bir şekilde görülmektedir. Ee, yine ben Türkiye Türkçesini aktardığım şekli veriyorum. Kazak Kırgızcası yan yana aynı şiirin aynı farklı topluluklar içerisinde, yani Kazaklar ve Kırgızlar içerisinde aynı şiir e, yaşıyor. Argıma, argımağa bindim diye arkadaki topluluktan ayrılma. Argımak en iyi at cinsi demek.
Artık ben oldum diye gururlanıp yanılma. Daha fazlasını isteyip dostlarınla hesaplaşma. İlmim yurttan aştı diye danışıksız, keneşsiz söze başlama. Yeneyim diye birini yalan ileye, yalan ile hileye başvurma. Yine başka bir konuda Kırgızca ve Kazakçası aynı Kazaklarda ve Kırgızlarda olan bir şiiri. Gölde yüzen konur kaz, kır kadrini bilsin. Kırda gezen deve kuşları su kadrini bilsin. Köydeki kötüler er kadrini bilsin. Göçüp konup görmeyen yurt kadrini bilsin. Göçse konabilmeyen, konsa göçebilmeyen, aklına güvenmeyen yurt kadrini bilsin. Asan Kaygı ömrünün çoğunu devesinin üzerinde dolaşarak geçirir. Hayvanlar, yaratılış, tabiat, yer, su, evren, insanoğlu, insanlık, insanın vazifeleri, halkın ve yurdun yüceltilmesi, yönetici halk ilişkisi hakkında fikirlerini söyleyen bir filozoftur. Gezip dolaşırken, görüp yaşa, yaşarken edindiği fikirleri didaktik şiir haline getirerek halkın karşısında söyler. Her nesneyi gören bilir, uzak yolu giden bilir. Dünya kadrini bulan bilir, akraba kadrini ayrılan bilir. İnsanoğlu içinde eğrisi var, düzü var. Akıllı olsa yöneticiniz, yaşlı da olsanız gençsiniz. Akılsız ise yöneticiniz, buz kesilmiş taşsınız. Kaygı, yanında uzun zaman danışman olarak bulunduğu Canibek Han'ın yanlış işlerinde korkusuz bir münekkittir. Ey han, ben söylemesem bilmiyorsun, söylediğime kanmıyorsun. Yağmalanan halkım var, boyunu gözünle görmüyorsun. Kımız içip kızarıp, sarhoş olup kızıp terliyorsun. Kendinden başka han yok gibi hizmetçin yatıyor yiyip içip, onun için bilmiyorsun. Hatun aldın halktan, ayrıldın han töresinden. Halka baş oğul durmaz, ayrılır ata mirasından. Bunun için bilmiyorsun. Hey Canibek, düşünsen zor zamanlar olmuyor mu? Bunun için bilmiyorsun. Sağ salim ol Canibek, şimdi beni görmüyorsun. Söz üstadı ve danışman olarak uzun zaman devlet büyüklerinin yanında bulunan Kaygı, hangi insanın hangi davranışlarda bulunmasının doğru olacağını yine şiir yoluyla dile getirir. Halkıyla yüzleşip halis sözün söylemese, halk kam kamçısını vurmasa, güzel konuşmaktan ne fayda? Yurda hayrı değmese, zenginlikten ne fayda? Halkın kamını çekmese, gamını çekmese, büyük ünü çıkmasa, büyük söz söylemese, bilgeden ne fayda? Halkım, halkım demese, halkın gamını çekmese, han karşısına çıkmasa, halis sözünü demese, başını uzatıp uyusa, ihtiyardan ne fayda? Ardımda kalanlara söylediğim söz bir fayda. Asan Kaygı, Sadece insanlar değil, canlı cansız bütün yaratılmışların kaygısını çeken bir merhamet adamıdır. Esasen kaygı, kaygılı lakabı da her yaratılmışın derdini dertlendiği için almıştır. Bir yaz günü yoğun dolu yağar, kaz ördek uçamaz, hayvanlar yer buzlarla kaplandığından otlayamaz olurlar. Kaygı bu duruma görerek zararlı zararsız hemen bütün canlılar için onlara acıma duygusunun gösterdiği uzun bir manzume yazar. Kuyruğu yok, yelesi yok, kumda doğup çölde büyüyen zavallı yılkı ne yaptı acaba? Üstünü örten tüyü yok, bağırmaya sesi yok, bedeninde ayağı yok, zavallı yılan ne yaptı acaba? Bağrı yere yapışıp yürüyemez balçıktan, zavallı kurbağa ne yaptı acaba? Girecek kapısı yok, saklanacak ini yok, zavallı böcek ne yaptı acaba? Teşekkür ediyorum.
Evet, Ekrem hocamıza çok teşekkür ederiz. Ee, kendisine ayrılan e, süre daha bitmeden hocamız bitirdi. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, gerçekten e, her ülkenin e, böyle gönül diliyle konuşan e, erleri vardır. Bizim e, Yunus Emre'miz hepimizin zihninde, gönlünde, aklında, kalbinde onun sesi var, şiirleri vardır. Tabii ki Orta Asya'da da e, Yunus Emre gibi zatlar yetişmiş. Onlardan birini burada hocamızın sayesinde tanımış, görmüş olduk. Dikkat ettiyseniz verilen mesajlar aşağı yukarı birbirine paralel. E, bölgeler değişse de insanların birbirine verdiği mesajlar aşağı yukarı birbirine yakın oluyor. Gerçi e, sonuçta Orta Doğu ile Orta Asya çok da farklı kültürler değil. Ama yine de e, sonuçta coğrafi olarak bunlar iki farklı bölge. Tekrar e, çok teşekkür ediyoruz hocamıza.